Ulan şu külüstürü kim koydu önüme ya?
Evet çocuklar, insan akıl ve irade sahibidir. O yüzden de <clears throat> düşünebilme ve seçme özelliklerimiz vardır. O yüzden Allah tarafından sorumluluklarımızla yeryüzünde bulunuyoruz.
Hocam, beynimi kemiren bir soru var. Sorabilir miyim?
Şşt, sor bakalım.
Hocam, yapılan bir daveti reddetmek caiz midir?
Vallahi yapılan davete icabet etmek gerekir. Caiz değildir tabii ki.
Ama hocam bugün benim doğum günüm var. Hakan'ı da davet ettim ama gelmiyor.
Shame on you Hakan. Ya of of. Aa.
Hakan, niye gitmiyorsun oğlum arkadaşının davetine? Ne olur yani gitsen?
Yani hocam ben öyle gece kulübü tarzındaki yerleri pek sevmiyorum.
Çünkü o bir varoş.
Ya illa sevmen gerekmez. Sen yine sevme. Ama gidersin. Biraz vakit geçirirsin. Eğlenirsin. Ne bileyim oğlum, gözün gönlün açılır. Fena mı yani? Göz gönül derken yani arkadaşının kalbini kırmayayım yani. O bakımdan söyledim ben.
Tamam peki hocam. Siz nasıl isterseniz.
Ay hocam sizi çok seviyorum. Ben de.
Eksik olmayın.
Hocam siz de gelirsiniz ama değil mi?
Allah'a davet ederseniz niye gelmeyeyim ya?
Hocam yalnız damsız almıyorlar ha, haberiniz olsun.
Allah Allah, damsız olayını mı korkutmaya çalışıyorsun beni yani? Hallederiz bir şekilde. Merak etme sen.
Estağfurullah hocam, tabii ki halledersiniz yani. Size de güveniriz. Allah Allah.
Hocam siz ciddi misiniz?
Ya oğlum benim ne zaman böyle gayri ciddi olduğumu gördünüz? Ne var ya? Eğlenmek yani birazcık güzel vakit geçirmek bizim de hakkımız yani. Ne olur ki geliriz, dans ederiz, eğleniriz. Ondan sonra üstürüplü bir şekilde kalkar evimize gideriz yani. Hadi neyse şimdi hadi dersimize dönelim.
Hoca resmen bizle dalga geçiyor.
E sen din dersi hocasına bu teklifi yaparsan o da sana böyle kapak yapar kardeşim.
Ne bileyim oğlum ben bu kadar.
İyi de din dersi hocasının gece kulübünde ne işi var yani?
Şimdi çocuklar, Allahu Teala tarafından yeryüzüne kendi irademiz ve düşünme yetimizle gönderildiğimiz için bir takım sorumluluklarımız vardır hayat içerisinde.